Arkadaşımız olan Greenpur'a sattı mattı bilmiyorum. Orospu çocuğu demeyi biliyorsun.
Yani,
Evet, orospu
Bir
şey diyeceğim.
çocuğu çünkü.
He, ben de dervişe orospu çocuğu desem
Yaşamıyorum oğlum, gelsin kendisi sorsun hesabını.
Şşş, sakin.
Amına koyarım Ortalığın lan.
Dur.
Oğlum orospu çocuğu falan hayırdır lan? Hayırdır lan orospu çocuğu falan? Hayırdır amına koyayım.
Ölmüş adamın arkasında niye küfür ediyorsunuz oğlum?
Efendim ya?
Hastane, ben sana şey söylemeyi unuttum.
Neyi?
Şimdi bazı takım olaylar var da senin benim arabamla gezmen biraz sıkıntı olabilir, haberin olsun.
Hiç sıkıntı yok. Etinden korkanın kemiğini sikeyim Mahir abi. Sana olacağına bana olsun Mahir abi.
Senin ben minik taşaklarını ağzımda çalkalarım, hadi eyvallah.
Pek minik değil ama.
Vur lan Fatih. Vur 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 vur. Ay! Ay!
Yaşar. Tekerlek. Tamam hallettim. Hallettim.
Buna kodumu çocuğu. Yaşar düştü.
Lan ne inandık mı? Ananı
sikeyim.
Ananı sikerim.
Ananı sikeyim.
Sorgulama, sorgulama.
Bir an
geri dön. Geri dön.
Geyik gibi Dönme, hayır.
ne döneceğim amına koyayım. Ne oldu?
Sikmeyeyim belanı ha bozo.
Salak salak sesiniz geliyor ha.
Açtım ha gırtlağı, bak bak Sarp.
He söyle.
Nasıl?
Bak biraz bak biraz.
Bu daha çok ne biliyor musun?
Bak,
Kurbanda koyun alırsın, kesilmeden 5 dakika önce bağırır ya.
Sikmeyeyim belanı.
Sikmeyeyim belanı.
Sikmeyeyim belanı.
Sikmeyeyim belanı.
Allah koskoca adamlar yaptığımız hareketlere bak.
Ya tahmin Arkamızda tarıyorlar şu an.
Aha, dedim ben.
Bir dakika.
Evet, tarandı. Eğilin kafaları eğil.
Ulan bir silahım olsa şimdiye indirmiştim ya. Bir silahım olsa şimdiye indirmiştim ya.
Vurulan var mı?
Bende bir sıkıntı yok.
Silahınız falan varsa götürün, başka bir şey yoksa.
Bana birinin kan...
Kanka drive by bu değil ama.
Beni affet olur mu?
Kate saçmalama Kate.
Yap
Kate. Kate saçmalama. Ver o silahı bana. O silahı bana ver. Kate bak ağzımı açtırma Kate. Kate. Ver şunu. Kate. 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 Kate.
Amına. Ne yapıyorsun lan gerizekalı?
Belanı versin senin ya.
Gerizekalı.
Kucaklıyorum bunu. Çekilin de alayım polis gelmeden.
Aldım.
Abi sen hastaneye doğru git.
Telsiz neydi?
4181.
Tamam birazdan gireceğim.
Şu an bir şey diyeceğim.
Bak şu solda gittirmiş jıgıları gördün mü?
Ya alacağız.
Gördün mü o jıgıları? Bizim Federal yolunu gözlüyor bak bak.
Ne?
<laughs> Görmediniz mi oğlum, kör müsünüz lan?
Bakmıyordun ki ben.
Igor'un 3 santim pipisi 3 lira 4 demiş abi, her yayın atmaktan sıkıldım. Insta'ya bak Resumeli. Resumeli baktım kardeşim, her yayın 3 lira atıp Insta'ya bak diyorsun. Insta'ya bir baktım abi teyzemi siker misin yazmışsın. Bezevenk böyle bir neyine bakayım onun? Ne cevap vereyim sana? Aa göstereyim istiyorsanız oğlum. Baktım Resumeli mesajına, abi teyzemi siker misin yazmış. Ne diyeyim sana oğlum ben? Yani diyecek bir şeyim yok sana yani. <laughs> Allah millet kafayı yemiş ya.
İşte. 468 at bakayım, eyvallah.
Ah siktir.
Bana da bir altı. Aşkım. Arabaya bin aşkım. Eylül. Eylül arabaya bin çabuk. Eylül arabaya bin çabuk. Arabaya bin çabuk.
Altan abi bokunu yiyeyim yapma.
Lan çabuk arabaya bin. Hadi Allah'a emanet.
Ne olacak bakalım.
Evet.
Ulan Metin 2'de savaşçı evlendiriyoruz sanki, şarkılara bak. Siktir lan pezevenk.
Evet.
Oradan konuşuyor hakkımda, duydum.
Sevgili arkadaşlarım ve kardeşlerimiz. Bugün burada...